Prenses. Senin ismin ne? Senin ismin ne?
İyi yüzümüş.
Kaç yaşındasın?
İki buçuk.
İki buçuk yaşındasın. Peki nerelisin?
Mayıtlı.
Malatyalı mısın? Giresunlu değil misin? Malatyalı mısın?
Evet.
Tamam. Peki senin kardeşin var mı?
Var.
İsmi ne?
Mehmet Efe bakın.
Oo evet, Mehmet Efe buradaymış.
Benim oyuncaklarım da var.
Evet.
Bakın bir oyuncaklarım var.
Evet.
Bak bunu göstermişler.
Gösterelim mesela. Evet, çok güzelmiş. O zaman şimdi kapatalım ve arkadaşlara bir şey demek istiyor musun?
Bütün olmayı unutmayın.
Yerim seni.